Merhaba, hoş geldiniz. Geçen hafta çikolatalı sufle tarifi paylaşmıştım ve ortası akışkan olan kekin çikolatalı sufle değil, bugün yapacağımız ve bizim volkan ya da volkano kek gibi isimler verdiğimiz ayrı bir tatlı olduğunu hatırlatmıştım. Çikolatalı sufle ile aynı malzemeler, çikolata, tereyağı, yumurta ve şeker kullanacağız yine. Ve o dışındaki keki elde edebilmek için de az da olsa bir miktar una ihtiyacımız var. Bu kekin de yumuşak ve daha elastik olması için de ilave yumurta sarılarımız var. Suflede yumurta beyazları fazlaydı. Burada ise yumurta sarıları fazla olacak. Onda kabarmasını istediğimiz için yumurta beyazlarını ayrıca çırpıyorduk. Burada ise beyazları ve sarıları hepsini bir arada çırpacağız. Çünkü istediğimiz kabarması değil, dışında tezat tamamen akışkan bir yapıda olması. Bu yüzden malzemeler arası oran ve çikolata, seçeceğimiz çikolata çok önemli. İçinin akışkan olması bu arada yumurtaların pişmediğini düşündürmesin. Neredeyse iki yüz yirmi derecede onu çok çabuk ısınan malzemelerle bir arada pişmemesi mümkün değil. Şimdi çikolata ve tereyağını yine ısınan suyun hapsettiğim buharında benmaride eriteceğim. Isıya dayanıklı bu kabın tabanının suya değmemesi gerekiyor ama tabii yetmez. Aynı zamanda o buharın dolaşacağı alana da ihtiyacı var. Aslında bu çikolatayla herhangi bir kaplama işlemi yapmayacağım için özellikle çıkmasını istediğim, gelmesini istediğim bir sıcaklık aralığı yok. Bu tablet çikolatalar genelde ilk temperleme işlemini de geçirmiş oluyor. O yüzden kırk beş elli derecelerin üstüne çıkmaması yeterli. Zaten tereyağı çabucak eriyecek. Çikolatanın da bir kısmı eriyince kenara alıp çırpmaya başlayacağım pürüzsüz olana kadar. Haliyle zaten bu işlemi takip ederseniz o sıcaklığa yükselmeyecektir. Evet, şimdi kenara alıp çırpacağım. Ben yüzde yetmiş kakao oranlı bitter sweet çikolata tercih ettim yine. Siz isterseniz şekersiz bitter, yarı tatlı ya da benim gibi acı tatlı tercih edebilirsiniz. Ama önemli olan sütsüz kategorisinden bir çikolata tercih etmek. Bunun sebebi kakao yağı oranı ve kakao kuru kitlesi oranı. Bu oranlar düştüğü zaman hem o özel tadı yakalamak zorlaşıyor hem de en azından bu ölçülerle o akışkan kıvamı yakalamak zorlaşıyor. O yüzden benim tavsiyem kakao oranını da çok düşürmeden bir çikolata seçmeniz, şeker oranını size bırakıyorum. Ben tuzlu bir tereyağı tercih ettiğim için ilave kullanmayacağım. Ama bu aşamada çok az bir tuz ilavesi çikolatayı dengeli bir şekilde ön plana çıkartacaktır. Onun dışında bir aromatik eklemek isterseniz vanilya ya da tercih edeceğiniz herhangi bir aroma ekstratı, kıvamını açmayacak kadar kahve olabilir. Rom, likör ya da tercih ederseniz acı. Ama ne kullanmak isterseniz aroma verici olarak bu aşamada ilave etmeniz daha uygun olacaktır. Çikolatayla daha iyi karışacaktır.
İki bütün yumurta ve iki tane yumurta sarısını hafif çırptım. Şimdi tek seferde şekeri ilave edeceğim. Bu arada fırınımı da açtım. iki yüz yirmi derecede alt üst fansız pişireceğiz yine. Miksere hiç gerek yok. Şeker zaten çabucak eriyecek. Çok köpüklenip içine hava almasını da istemiyorum. Böyle soluk sarı açık bir renk alana kadar çırpacağım elimle. Miktar az ama unu eleyerek dökeceğim. Böylece hem havalanacak hem de eşit bir şekilde yayılacak. Şimdi çikolatayı ilave edeceğim ve tek renk olana kadar karıştıracağım. Çikolatalı suflede çikolatalı karışımı önceden hazırlayıp yumurta beyazlarını son dakika çırpabilirsiniz. Ee, ama lava kekte e, karışımın tamamını önceden hazırlayıp üç güne kadar dolapta ağzı kapalı bir şekilde muhafaza edebilirsiniz. Kullanmadan önce de e, bir yarım saat kadar öncesinden çıkartıp fırında da bir iki dakika ilave süre verirseniz yeterli olacaktır. Yine bu şekilde sufle kapları tercih edebilirsiniz ya da alternatif olarak e, ısıya dayanıklı cam kaplar olabilir. Örneğin bu krem karamel kapları bence çok uygun. E, ya da böyle oval ters çevirdiğinizde yine hoş durabilecek bir e, ısıya dayanıklı cam kap tercih edebilirsiniz. E, tabii boy küçülürse biraz e, süreyi kısaltmak gerekir. Fazla kabarmayacak ama bir miktar yükseliyor. İçi de akışkan olduğu için e, çok fazla doldurmamaya çalışın. Ben iki kişilik yapacağım bugün ama bir iki kişilik daha kaldı. Onu da daha sonra kullanmak üzere kaldıracağım. Bekliyorum ki sıcaklık farkı sebebiyle kendini bir miktar çeksin. İçi de birazcık daha otursun diye. Alt kısmı da havalandırarak yanları ayırıyorum. Evet, şimdi dikkatlice çevireceğim. İçini merak ediyorum.